CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la girdiği Cumhurbaşkanlığı seçimi yarışında kaybetmesiyle eleştiri okları kendisine çevrildi. Muhalif medyanın duayen kalemlerinden Yılmaz Özdil artık açık açık CHP'yi hedef alarak adeta hodri meydan dedi. Özdil öyle şeyler söyledi ki yılmaz özdil ifşacılığa mı soyunuyor yorumları yapıldı. CHP liderine guguk kuşu tanımlamasını yapan Özdil, Kılıçdaroğlu'nun seçimlerde yaşadığı hezimetleri sıraladığı yazısında ısrarla koltuktan vazgeçmediğine işaret ederek Kılıçdaroğlu hakkında fani bir koltuk uğruna sessiz kalmak hıyanettir diyerek hain göndermesi yapmıştı. Özdil bugün bu sözlerini de ileri götürerek daha acayip sözler sarf etti. Geçmişten bugüne guguk kuşu benzetmesiyle Kılıçdaroğlu'nu hedefine oturtan, Cumhurbaşkanlığı adaylığına da karşı çıkan Özdil, eleştirel tutumları sebebiyle kurucusu olduğu Sözcü TV'den de ayrılmak zorunda kalmış, hemen peşine uzun yıllardır köşe yazarlığı yaptığı Sözcü gazetesine de veda etmek zorunda kalmıştı. Özdil her iki seçim sonunda da şu yorumu Twitter'dan tekrar etmişti. 7.688.945. defa. Belki bu defa anlaşılır umuduyla. Tekrar yazıyorum. Kurucu ayarlarından uzaklaştırılan CHP'yi geri almadan Türkiye'yi geri alabilmek mümkün değildir. Özdil bu yorumlarının ardından adeta gemileri yaktı. Bugün yeni bir tweet atarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun sana söz sloganını da kullanarak CHP'de dönen dolapları ifşa edeceğini ima eden sözler söyledi. Özdil, sana söz, guguk kuşu operasyonunu gün gün isim isim anlatacağım diyerek yeni başlayacak kavganın işaret fişeğini yaktı. Özdil daha önce sık sık konuşmalarında muhalif medyayı eleştirerek yanlış politikalar izlendiğini savunmuştu. Özdil, siz Halk TV seyrederseniz, Sözcü gazetesini de okursanız veya Tele1 seyrederseniz, Cumhuriyet gazetesini okursanız dersiniz ki AK Parti bitmiş, CHP ilk seçimde %90'la seçimi kazanır demişti. Özdil, Guguk Kuşu başlıklı yazısını zaman zaman Sözcü gazetesinde tekrar yayınlayarak Kemal Kılıçdaroğlu'na olan tepkisini de belli etmişti. İşte Yılmaz Özdil'in o çok konuşulan yazısı. Gözüne kestirdiği yuvanın etrafında dolanır. Saksağan yuvası, ispinoz yuvası, ötleğen yuvası fark etmez. Yabancı türlerin yumurtlamasını, kuluçkaya yatmasını bekler. Uygun zamanı kollar. Hedef aldığı yuva boş bırakıldığında anında gelir. Kaşla göz arasında bir yumurtayı yuvadan atar. Kendi yumurtasını onun yerine yerleştirir. Pır gider. Yuvanın sahibi geri döner. Kendi yumurtalarından birinin dışarı atıldığını, onun yerine kendisinden olmayan bir yumurtanın monte edildiğini fark etmez. Kuluçkaya yatmaya devam eder. Guguk yavrusu kendisini oraya monte eden annesi kadar tehlikeli. Annesi kadar sinsidir. Hangi yuvaya bırakılırsa bırakılsın, kabuğunu öbür yumurtalardan en az bir gün önce kırar.
Bir gün önce doğar ve doğar doğmaz uygun zamanı kollar. Yuva boş bırakıldığında ittirir kaktırır, öbür yumurtaları yuvadan dışarı atar. Böylece yuvanın gerçek evlatları imha edilir. Guguk yavrusu kendisine ait olmayan yuvanın tek mirasçısı olur. Kandırdığı, yuvasına yerleştiği ananın şefkatini, fedakarlığını, besleme, koruma, kollama, büyütme içgüdüsünü sömürmeye başlar. Vehametin farkında olmayan zavallı ana besler, besler, besler. Guguk yavrusu kendisini besleyen anadan daha iri hale gelir. Artık işi bitmiştir. Yuvaya ihtiyacı kalmamıştır. Ne yapar biliyor musunuz? Yuvayı dağıtır. Öyle gider. Yeni CHP guguk kuşudur. 3.675.941. defa. Belki bu defa anlaşılır umuduyla. Tekrar yazıyorum. Yeni CHP'nin misyonu yeni Türkiye'ci AK Parti'yi iktidarda tutmaktır. Atatürkçüleri, yurtseverleri, ulusalcıları yuvadan dışarı atıp ikinci cumhuriyetçileri, siyasal İslamcıları, Kürt milliyetçilerini, Liboşları, cemaatçileri, soykırımcıları, tescilli ajanları, Sorosçuları monte etmek. Gözümüzün içine baka baka guguk kuşu operasyonudur. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.